Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün O dört yüz beş modumuz var. Körüklü bir mod. Şunu da söyleyeyim. Geçenlerde bir üç yüz kırk beş K paylaştım. Ee, yani yurt dışında öyle dedim ben ona ama onun körüklüsünü de buldum. Bir sonraki videoda o üç yüz kırk beş K'nın körüklüsünü paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bu modlar hem telefonunuza da uyuyor hem bilgisayarınıza da uyuyor. Yani hani ben bilgisayarda video çekiyorum diye e, mobilede olmuyor diye bir şey yok. E, bilginiz olsun, hani bende görüyorsunuz, sonra Discord'da gelip soruyorsunuz abi telefonu oluyor mu falan. Aynı oyun, aynı mantık, hiçbir değişiklik yok. İkincisi, gelelim grafik olayına. Grafiklerle ilgili sorular soruyorsunuz. Ya biz bu arada şöyle bir içeriye girelim. Yani arabanın iç görüntüsü falan mükemmel seviyede. Şu bakmaları ben bir türlü ayarlayamadığım için çok da şey yapmıyorum. Şöyle göstereyim, şöyle işte. Anlayın siz. Ama görüntü gerçekten efsane. Görüntü konusuna gelince ben eskiden bin seksen monitörde video çekiyordum ve dört K'ya renderliyordum. Şimdi işler değişti. Şimdi e, dört K monitörle çekiyorum. dört K monitörle şey yapıyorum. Ama bu hani tekrar tekrar söylüyorum. Bu modun, çektiğim arabanın benim bilgisayarda oynamamın bir farkı yok arkadaşlar. Tamamen aynı mantık. Aynı olay yani. Onu size belirteyim. Hiçbir değişiklik yok yani. Ee, kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha elimde bir sürü böyle modlar var. Ben daha size neler neler bulacağım. Merak etmeyin. Şimdi bu ara otobüs tanıtmaktan haritaya zaman kalmadı. Haritayı biraz salladım. O yüzden kendi haritasında geziyorum. Oyunun kendi haritası bu. Ona göre bilginiz olsun. Burada inecek binecek bir şey yok. Ama sizlerden benim tek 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 ricam, yani videoyu beğenip olumlu olumsuz bir yorum atın. Etkileşim olsun. Kanalıma abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani böyle yok katıla gelin, şunu yapın, bunu yapın demiyorum ben. Hiçbir zamanda demedim. Biliyorsunuz. Sizler nasılsınız bu arada? İyi misiniz? İyi değilseniz doktora gidin. Yani ben bunu her defasında söylemeyeceğim. Her videoda söylemeyeceğim. Ben söylemekten artık dilimde tüy bitti. Bunun sinyal sesi falan. Ama arabanın görüntüsü inanılmaz güzel ha. Bunu kim yaptıysa güzel yapmış lan. Daha elimde ne modlar var, ne Citaro'lar, ne Connecto'lar var. Gençler hepsi gelecek, hepsi. Hem telefonda oynayabileceksiniz hem bilgisayarda.
Aracın sesi de güzel ha. Kesin körük değdi abi taraflara bak. Dur dayım dur. Heh. Ulan şu dashboard olayı ne kadar hoşuma gitti.
Tudo bom?
Sesleri falan çok güzel olmuş lan arabanın. Aracın indirme linkini Discord sunucumuzda Proton Bus kanalında bulabilirsiniz gençler. Bilginiz olsun. Aranızda O M S I oynayanlar varsa, gerçi orada Proton da var. Yani Proton ilgili de bilgi alışverişi yapanlar var. Ben geçenlerde gördüm. Ee, ben Facebook grup linkini açıklama kısmına bırakırım. Gelmek isteyen arkadaşlar gelebilirler. Yani biz illa O M S I grubu açtık diye Proton Bus'ta fotoğraf çekenlere niye bunu attın demiyoruz. Amaç orada arkadaşlık olsun. Sohbet muhabbet olsun. Bu oyunda O M S I'nin birkaç güncelleme almış hali gibi duruyor. Evet kuzum benim be. Ne şahlandı bir anda.
Bom final aí.
Güle güle. Vay, yanlış yere bastık. Abla yürüsene. Ne bakıyorsun salak salak? Dayım bir yol verseniz. Teşekkür ederim. Yoksa yol vereceğiniz yok yani. Shorts videolarından gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Proton Bus için mod isteyenler videonun kendi hali kanalımda mevcut. Oradan alabilirler. Daha bir sürü de modlar var elimde. Size daha ne otobüsler paylaşacağım ne otobüsler. Akıllara zarar otobüslerim var benim. İnek mi lan o? Vallahi inek. Lan nereye gidiyorsun? Eyvah, yeşil yanıyor. Yürü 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 yürü. Gözünüzü kapatın lan. Görmediniz. Geldik ablacığım. Sana da merhaba.
Olá, tudo bem?
Gel. Biz düz gideceğiz ama biz bunları niye bekliyoruz ki? Yani şimdi buradan sağdan geçsem ayıp olur. Değil mi lan? Şöyle bir ekran görüntüsü alayım mı? Bunun ekran görüntüsü almak da beni bitiriyor ha. Bak ömrümden ömür yiyor. Gene ucuz yırttık. Merhaba Ahmet abi.
Geçenlerde birisi Proton Bus'la ilgili bir fotoğraf attı. Abi bu arabayı çeker misin diye. Bakın arkadaşlar, yanlış anlamayın. Herkese saygım var ve çekiyorum. Ama elimde şu anda çok fazla otobüs modu var. Birini çekiyorum abi, ötekini ya bekleyin. Bu da böyle olmayınca hepsini bir çekmeme kararı aldım ben de. Yani hani gönül koymasın kimse, bunu da istemiyorum. Herkesi seviyorum. Yani Discord'a gelene yardımcı oluyorum. Gece birde ikide etiket atıyorsunuz. Uyanıksam görüyorsam cevap veriyorum. Hani niye etiket attım bu saatte demiyorum. Yani Discord'a girince o sohbetler bölümünün altında THE BUS, FERNBUS, O M S I iki, Proton Bus hepsini böyle tek tek kanal kanal ayırdık. Proton Bus sekmesine girin. Genelde sabitlenmiş mesajda duruyor zaten modlar. Hadi canım, hadi. Bu arkadaşların yürümeye biraz niyeti yokmuş gibi geliyor gençler bana. Hey yavrum benim be. Ulan sesi falan güzel ha. Hoşuma gitti yani baya. Baksanıza. Binanın içine girdik çıktık. Anam yeşil yanmış lan, yürü.
Arabaların sesini duyunca fark ettim. Şimdi bu arkadaşlar burada geriye gideceğimizi düşünüp binmek isteyecekler. O yüzden ne yapıyoruz?
A gente se vê. Falou!
Diğer kapıları açıyoruz. Evet gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bakın tekrar hatırlatıyorum. Aracın indirme linkini Discord sunucumuzda Proton Bus sekmesinde bulabilirsiniz. Videoyu izlemeden armut gibi yazmayın abi. Şeye bunu beş yüz defa söyledim ben. Bilginiz olsun. Ee, kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü elimde daha bir sürü bu şekilde Mercedes'in işte Solaris bilmem ne modları var. Hepsini tek tek paylaşacağım. Tekrar hatırlatıyorum. O üç yüz kırk beş K'nın e, körüklü versiyonunu paylaşacağım bir sonraki videoda, haberiniz olsun. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.